Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl telefondan G T A beş ve e, ya da başka istediğiniz oyun nasıl oynanır hem de telefondan. Evet arkadaşlar, şimdi e, o, geçelim isterseniz videoya. Netice netice oğlum konuşamıyorum neyse arkadaşlar. Şimdi zaten her şeyi sizlere anlatacağım. Evet, anlatmadan önce arkadaşlar video like atıp abone olmayı da unutmayın. Coin toplamadan başlayın, her şeyi sizlere göstereceğim. Bakın şurada şöyle bir şey var. Burada beleş eşya verir sizlere. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor ki neyse arkadaşlar. Şimdi buna üstüne tıkladım. Bak review dedim. Beleşe bir tane item aldık. Şimdi task diye bir yer var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Oraya tıkladığınızda bakın siz ilk hesap açtığınızda sizlere yüz coin zaten verir. Onunla direkt oyun oynayabilirsiniz. Burada bir sürü görevler var. Bunları hep yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediklerini yapın. Vehicle var. Buradan e, mesela reklam izleyerek alabilirsiniz. Şu an ben izlediğim için ben de kilitli. Ben bayağı oynadım, oynamıştım. Neyse şimdi gelin oyun oynayalım. Buradan arama çubuğuna tıklıyorsunuz üstteki ve buraya arkadaşlar istediğiniz oyunu yazın. Mesela ne derim? B A M N G, B M N G. Her şey var ama bunlar genellikle çok süre bekletiyor. O yüzden arkadaşlar sizlere şeyim G T A beş arkadaşlar sizlere tavsiyem. Ee, join diyorsunuz. Ee, ve arkadaşlar tabii coin'iniz olması lazım. Play bilmem join arkadaşlar geri geldim. Ve bakın böyle bir yer geliyor. yüz dokuz diyor. yüz dokuz kişi sonra oyuna girebilecek. Ve arkadaşlar bu süre bittikten sonra G T A beşe gireceksiniz. Ben o oraları videoyu alacağım. Süre bitsin. Orada ben ses çıkartmayacağım. Ee, siz izleyin artık videoyu. Çünkü maalesef ses veremeyeceğim orada ama siz videoyu izleyeceksiniz. Haydi görüşürüz. Siz iyi seyirler. Hızlattım ben buraları.
When the lights go down, I've seen hell in you, but you don't care, no, you don't care, no. You just rather watch me fall. From a quarter mile, I can see you at the call. Think about it, ring won't tell you what I saw. When you break it up, you'll see who had it all. You had it all. You said you wanted to fall into oblivion, forget about the world we're living in. Fall into oblivion, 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 oblivion. I'm going in.
Into oblivion. Into oblivion. Forget about the world we're living in. Fall into oblivion, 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 oblivion. I'm going in. You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together.